Oh, yemekten üzerine bir
on yedi on iki iki bin altı Yurtta Mangal Sefası. Evet, görüldüğü üzere
Neden olduğunu da anlat.
evet, mangal, mangalcı başımız Berker Bey. Gördüğünüz üzere mangal yapıyor. Gördüğünüz gibi soğanımız, tavuğumuz, kolamız, ekmeğimiz, ketçap mayonezimiz burada kutularda da var.
Ketçap mayonez.
Ve gördüğünüz gibi böyle her tam takır, yani tam takır derken tam tekmil buradayız. Evet. Berker Bey, neden yurtta yaptığımızı anlatmak ister misiniz?
Evet.
Evet. Devam et.
Yurtta yaptık çünkü tamam, mangalımızı almışlar götürmüşler.
Hı hı. Aa.
Mangalsız bıraktılar bizi.
İnanmıyorum.
Kömür, kömürümüz neyin? Hepimiz hepsi içeride.
Evet.
Ama yok işte.
Daha yeni alışveriş yapmıştık, öyle değil mi?
Evet.
Kömürümüz, çıramız.
Ama önemli olan mangal ruhunu her zaman her yerde yaşatabilmek.
<laughs>
Biz yirmi dört saat her an bir mangal çıkacak yapacakmışız gibi hazırlandık her şeye.
Evet. <laughs> Her an alarm gelir de mangal yapabiliriz <laughs> edasıyla. Her an tetikteyiz. <laughs>
Biz durumumuzdan şikayetçi değiliz.
Evet.